Almanya'ya doğru gidelim biliyorsunuz. Almanya'nın Bayern, Bavyera eyaletinde bazı saldırılar olmuştu. Türk iş yerlerine yapılan saldırılar vardı ki ırkçı motifli olarak bu olaylara bakılıyordu. Ama yapılan araştırmalarda ırkçı motif değil de yine bir Türk düşmanlığı var tabii işin içerisinde. Yani bir ırkçılık var diyelim ama bizim içimizden, bizim beslediklerimiz sapı bizden olanlarla alakalı bir haber bu. Waldkraiburg kentinde Türkiye kökenlilerin dükkanlarına düzenlenen saldırıların zanlısı yakalandı. Savcılık Türkiye kökenli Alman vatandaşı zanlının IŞİD sempatizanı olduğunu ve Türklerden nefret ettiğini açıkladı.
6 alarmiert haben, auf mehrere Feuerwehrtrupps und wäre mit den Kräften der Feuerwehr gewesen, den Brand so schnell und effektiv unter Kontrolle zu bringen.
Almanya'nın Waldkraiburg kentinde Türk dükkanlarına saldırı düzenleyen IŞİD sempatizanı zanlı yakalandı. Cuma günü Mühldorf am Inn'in garında yakalanan 25 yaşındaki şüphelinin Waldkraiburg kentinde bir süredir Türkiye kökenlilerin dükkanlarına yönelik düzenlenen saldırıların zanlısı olduğu açıklandı.
Überall Privatgeschäftsteile waren mehrere Wohnungen, gesamten Meldung waren etwa 24 dort wohnende Personen von der Feuerwehr gerettet.
Polis, şüphelinin evinde ve aracında yapılan aramalarda büyük miktarda bomba ve silah bulunduğunu, bombaları zanlının kendisinin hazırladığının tespit edildiği açıklandı.
Und dann 5 Personen, die wir über das Treppenhaus haben. Ein Rollstuhl Patient wurde dann mit mehreren Atemschutztrupps nach Freigabe
Bölge Emniyet Müdürü, zanlının yakalanmasıyla Türkiye kökenli vatandaşlara yönelik daha büyük bir felaketin engellendiğini söyledi.
vom Rettungsdienst über das Treppenhaus gerettet, als der Rettungsdienst ein Großaufgebot an der notärztlichen Bereitschaft mitwirken und auch sehr toll unterstützt haben.
Polis, zanlının 9 Mayıs Cumartesi günü hakim karşısına çıkartıldığını ve 27 kişiyi öldürmeye teşebbüs, ağır kundaklama, adam yaralama ve mala zarar verme suçlamalarıyla tutuklandığını açıkladı.
Für sehr haben kommen lassen, der uns die Ladengeschäftsteile und das Gebäude belüftet hat, sodass wir dort den Rauch herausgebracht haben.
Savcılık, zanlının ifadesinde Türklerden nefret ettiğini beyan ettiğini açıkladı.
Die Ladengeschäftsteile anschließend an das Gerüchtegeschäft sind momentan die HEMA eine Totalausfall der Ladengeschäftsteile.
Ayrıca şüphelinin IŞİD sempatizanı olduğunu ve IŞİD'in ideolojisini temsil ettiğini belirttiğini duyurdu. Bölge savcısı, şüphelinin daha önce IŞİD'e katılmayı denediğini ancak ailesinin engellediğini tespit ettiğini belirtti.
Und da müssen erst die Brandfahnder gucken, woraus die Brandursache resultiert.
Bavyera'nın Waldkraiburg kentinde Nisan ayı ortasından itibaren Türkiye kökenlilerin işletmelerine yönelik en az 4 saldırı düzenlendi.
Gesamt waren etwa 9 Feuerwehrmänner vor Ort, die die Arbeiten hier unterstützt haben.
27 Nisan'da bir Türk manavının kundaklanması ve 6 kişinin yaralanması üzerine polis, radikal bir terör saldırısı olma ihtimalini göz önünde bulundurarak büyük bir soruşturma ekibi oluşturdu.
Für die Feuerwehr die Rettung war es ein sehr anstrengender Einsatz. Wir haben zuerst die Atemschutztrupps versucht, das Feuer entgegenzugehen und dann an die Bewohner, an die Erkrankten von Feuerwehr teilweise Schaden
Kundaklama ve saldırı olaylarının artabileceği endişesi üzerine emniyet soruşturma ekibindekilerin sayısını 50'ye yükseltti.
Efendim saldırgan hem Alman vatandaşı hem de Türkiye kökenli, yani bizim Doğu kökenli bir insan olduğu söyleniyor da şimdi burada bir ikilem var. Hem Türkiye kökenli hem Alman vatandaşı. Yani sonuçta buranın vatandaşı ve Türklerden nefret eden biri. Demek ki ırkçılarla aynı fikirde olan insanlar ve dikkatli olalım. Bu tür saldırılarda da hemen olayı başkalarına yüklemeyelim. Gördüğünüz gibi ırkçı değil ama bu da bir ırkçı tabii. Geçmiş olsun diyoruz. Efendim devam edelim.